Uğur Taki Tattoo'dan ne yapıyoruz? Yapıştırıyoruz. Kime yapıştırıyoruz? Kuryeye. Kim kurye?
Amanos.
Amanos kurye. İsmi ne?
Murat.
Murat'a yapıştırıyoruz. Amanos kuryeden Murat, Murat'a yapıştırıyoruz. Siz de çıkın gelin, size de yapıştıralım.
Çıkın çıkın gelin. Nereye gelin?
Uğur Taki Tattoo. Yapıştırmanın tek adresine. Ya da uğur taki tattoo nokta com nokta tr'den sitesinden sipariş edebilirsiniz. Evinize kadar geliyor. YouTube kanalımı seyrediyorsunuz. Videomu izlemeden önce abone oluyorsunuz. Sonra izledikten sonra da yapıştırıyorsunuz kendinize. Kıpırdama. Son bir dokunuş böyle yapıyoruz. Bir saat kıpırdamıyorsunuz. Bir saat sonra matlaşıyor. Bütün herkes sizi kıskanıyor.
Hadi bakalım.
Çıkın çıkın gelin.